Hadi.
Herkese merhabalar arkadaşlar. Gözüm kapalı challenge.
Hadi bakalım. Üç tane renk seç. Bir, iki, üç. Tamam.
En iyi renkleri seçmişim.
Şimdi sıra Bade sen de gel gözünü bağlayalım.
Bye. Gözüme bağlayacaklar.
Dur bırak ama açmak yok.
Arkadaşlar çok güzel renkler çıktı.
Açmak yok Bade. Bade açıyorsun.
Tamam.
Açmak yok. Ver bana. Heh, dur elle, ellerini çek gözünden. Hadi seç bakalım.
Herkese merhaba.
Üç tane seçeceğim. Burada, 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 burada bak burada.
Ha orada mı?
Heh, bak burada, burada. Hadi Bade.
Hayır bak burada.
Heh, üç tane seç. Bir. Hadi. Bir tane daha. Burada. İki. Bir de bu. Üç.
Wow, pembe çıktı.
Tamam.
Baba şimdi sıra sende.
Şimdi sıra bende.
Ve siyah çıktı ama baba bir de ben siyahı çeviriyorum, pembeyi de yeşili de çeviriyorum.
Gözünü kapat.
Tamam.
Ay ben de çok güzel renkler çıktı. Bak bari.
Baba sen buradan ağlamaya çalış.
Zaten zaten benimki erkek.
Bir, iki, üç. Tamam.
Sana
Oo çok kötü renkler çıktı bana.
Bana da güzel şeyler çıktı.
Hadi
Baba,
Boş ver baba çok
bakalım.
babacığım.
güzel olacak.
Hı.
Baba ben siyahı çeviriyorum ve yeşili çeviriyorum ve pembeyi çeviriyorum.
Tamam. Tamam. Hadi bakalım başlayalım o zaman.
Ay.
Boyamaya ben başladım bile.
Boyamaya başlayalım.
Ay. Baba.
Efendim.
Bak amcam bak.
Hadi boya bakalım artık.
Hey arkasına tak böyle.
Hı?
Ben pembeyden başlayacağım.
Baba çok güzel oluyordur seninkisi. Böyle benimkisi. Arkadaşlar bakın benimkisine güzel oluyor.
Bakın benimkisi de güzel oluyor.
Aa seninkisi birazcık komik oluyor.
Ama baba güzel oluyor.
Güzel oluyor evet.
Baba seninkisi, seninkisi de çok güzel oluyor.
Bakacağız.
Babam buna, bunu niye arkacına takmadı?
Hı hı.
Hadi boyamaya devam et.
Taktım babacığım.
Ama
Taktım hadi çabuk. Yoksa ben
Bade'nin
ama kalemim düştü.
hepinizden önce bir... Tamam al.
Alamayacağım.
Dur bakalım.
Baba bunlar benim renklerim.
Yere inip de alabilirsin kızım tamam. Yanına koy karışmasın.
Süs yapmayın benim boyamamı.
Çok güzel oluyor arkadaşlar.
Ama ama ben
Benim boyamam.
Hı hı.
siyahı ve pembeyi yeşili çeviriyorum onlara.
Hmm. Bana bana ye, bana da yeşil çıktı aslında.
Hı.
Aa. Sen siyah çıktı mı?
Çıkmadı. Babama çıktı. Ama konuşmayacağız. Hadi boyamaya devam et bari.
Ben yatak örtüsünü bitireceğim az kaldı. Baba çok güzel oldu.
Hı hı.
Aa baba baba. Baba babam kiminki birazcık kötü oldu. Baba birazcık seninki kötü oldu ama.
Yo bence çok güzel oldu babamın.
Evet bence de.
Bence de benimki çok güzel oldu. Ben sizi yeneceğim galiba.
Hayır ben yeneceğim.
Hadi bakalım. Anneniz puanlayacak tamam mı?
Arkadaşlar Arkadaşlar hangi hangisini beğeneceksiniz yorumlara atın.
Evet.
Şuraları da boyayayım bu da yatak örtüsü.
Şunları da.
Ay ben de birazcık dedi Necati'nin kafasını boya. <laughs> Yetti. Bu Necati'yi boyamak bana hep Necati Necati dedi. Şöyle. Konuşmuyor.
Hmm. Saçlarını da siyah yapalım.
Ya. Oh. Ve erkek olduğu için arkadaşlar yeşil yapıyorum. Yastığını mavi yapacağım. Bunun işim bitti.
Sanırım en güzel benimki oluyor.
Sen
Hayır en güzel benimki oluyor.
birazcık kaçırıyorsun. Bak.
E, orası az, o kadarcık olacak.
Benimkisine de bakın arkadaşlar. Yastığını maviye boyuyorum.
Ama benimki güzel oldu mu?
Ee, söylemek yok. Güzel olmuş bence biraz.
Hmm.
Ama pembeler bitti.
Hı.
Şimdi sıra
Söyleme bana bir şey söyleme.
çelim.
Yastığı çok güzel oluyor benimkisinin.
Siyah
Uyuyor. Rüyasında bir tane kral görüyormuş bu. Tamam yastığı da bitti. Şimdi babacığım sen nasıl yapıyorsun? Ben bence babamın üstüne çok kötü bir puan verin. Ne dersiniz arkadaşlar? Şaka yapıyorum.
Bence benimki daha güzel olacak.
Bence de.
Hayır o şu benimki de.
Ama bari bağırma, bağırma. Sessiz ol. Güzelce boyamamızı yapalım.
Şuradan şöyle geçeyim. Tamam. Şimdi şöyle yuvarlak yeri boyayayım. Şöyle. Baba, baba, babamın lütfen like atmayın.
Hile yapmak yok.
Ama konuşma. Boyamanı güzel güzel yap.
Hile yapmak yok. Siz beni çekemiyorsunuz, kıskanıyorsunuz.
Kıskanmıyoruz.
Çünkü en güzel benimki oluyor. Değil mi arkadaşlar?
Hayır.
Benimki de oluyor
Çek
Hadi bakayım
mu?
olmuyor.
boya sen hadi.
Benimki oluyor.
Baba bir de benimkisi oluyor mu güzel bak.
Sen biliyorsun. Arkadaşlar anneniz puanlayacak.
Ne?
Bakalım arkadaşlar neler diyecekler sizin için.
Şimdi buna geçelim bak.
Evet şimdi. Konuşma. Güzel güzel boyamanı yap. Biraz da yeşil.
Süt boyunca.
Oo çok güzel oldu. Birazcık da üstüne yeşil gideyim güzel olur. Değil mi arkadaşlar? Üzerine birazcık yeşil gideyim. Böyle.
Tenini sarı yapacağız. Sarı yeşil yaparız. Evet çok güzel.
Konuşma baba. Güzel güzel boyamanı yap diyorum.
Ben de yapıyorum.
Birazcık üstüne yeşil gidiyorum arkadaşlar.
Sonra ben de gel.
Arkadaşlar kiminki güzel oluyor? Benimkisi çok güzel oluyor bence.
Bence benimki daha güzel.
Bence benimki ama bana sarı lazım ya.
Hayır, renk değiştirmek yok.
Neyse yüzünü bari. Ne hangi renk yapayım ya? Ya, Kırmızı yapayım yüzünü ya. Aynı hastalanmış gibi olsun. Döner.
Hasta yatakta yatıyor gibi olsun işte.
Ama ölüm kanları gibi oldu şimdi.
Bade değiştirme ama hadi.
Baba ben ben, ben yapıştırma yapıştırma
Bade.
Video çekiyoruz ya.
yapıştıracağım.
Unutma.
Dur. Hadi bakalım. Ama önce boyamamızı bitirmemiz lazım. Bak arkadaşlar puan verecek sana.
Tamam.
Bitirmezsen puan veremezler.
Tamam.
Hangisini yapıyordun sen?
Şunu yapıyorum.
Hayır. Fil Necati'yi yapıyordun. Nerede Fil Necati?
Baba, babacığım ben, ben bunu yapacağım bunu.
Tamam hadi onu yap madem.
Oyuncak oyuncakları çocuğun. Hani çocuk hastalanmış gibi uyuyormuş gibi olsun. Baba biliyor musun seninki çok güzel oluyor.
Bakalım.
Benimkisi de güzel oluyordur arkadaşlar. Ba- bana da puan verin.
Bana da.
Üzülürüm.
Aba.
Ne?
Bakalım. Ee, birazcık çünkü kötü oldu ama.
Ya olmadı.
Ee,
Hadi.
anne. Anneciğim bir şey söyleyebilir miyim sana? Ee, Ben e, ben e, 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 bana başka kitap getir anneciğim. Bu çok zor.
Neden konuşmuyorsun? Ne?
Anne bu çok zor bir boyama. Bunu götür de başkasını ver bana. Hı. Baba.
Çok güzel oldu. Saçları da yemyeşil.
Ama önümüzdekini boyamamız gerekiyor. Ona göre yarış yapıyoruz ya babacığım.
Ama baba.
Hı.
E, e,
Hadi videodan çıksın.
bu. Videodan çıkmayacağım. Ya ben başka bir boyamayı ben başka bir kitap kitap alacağım.
Tamam durdur aşkım sen.